Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü konumuz kombinasyon. Yani seçme işlemi. Kombinasyonu, yani yabancı dildeki yazılımı kombinasyondan C harfiyle göstereceğiz arkadaşlar. Nedir kombinasyon? Seçmek. Elimizde n tane eleman olsun. Bu n tane eleman içinden herhangi R tanesini seçmek istiyorsak biz kombinasyon işlemi yapacağız. Mesela demiş ki Filiz yaz tatilinde 3 günlüğüne teyzesini ziyaret etmek istemektedir. Yaz günlerinde tişört giymekten hoşlanan Filiz yanında 5 tane tişörtünü götürmüş. Bu 5 tişörtünden, pardon 5 tane tişörtü varmış. 3'ünü seçip götürecekmiş. Kaç farklı şekilde seçebilir gibi soru tarzlarını biz kombinasyon işlemiyle çözeceğiz arkadaşlar. N bir doğal sayı, R de bir doğal sayı ve R, N ve N'ye eşit veya N'den küçük olmak üzere kombinasyon N'in R'lisi demek N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel biçiminde hesaplanır. Bu kümeyi biz N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin sayısı veya N'in R'li kombinasyonu da diyoruz. Kombinasyon işlemlerini biz permütasyon şeklinde de hesaplayabiliriz. Şöyle, kombinasyon demek N'in R'li permütasyonu bölü R faktöriyel demek. Yani N'den geriye R tane aç, R faktöriyele böl demek arkadaşlar. Şimdi örneğimizi inceleyelim. ABC kümesinin ikili permütasyonlarını ve kombinasyonlarını yazınız demiş. Şimdi permütasyon neydi? Bu konuyu Volkan hocamızla birlikte işleyeceksiniz arkadaşlar. Sıralı ikililer. ABC kümesinin elemanlarıyla oluşturabileceğimiz iki elemanlı alt kümeleri yazacağız. AB, BA yer değiştirebilir. AC, CA, BC, CB. Şimdi biz bundan kombinasyon demek ikili elemanları seç demek. AB'yi seçtik, AC'yi seçtik, BC'yi seçtik. Bakın AB ve BA bir küme oluşturur. AC ve CA yerleri değiştirebilir, bir küme oluşturur. BC ve CB yine yerleri değiştirir, bir küme oluşturur. Az önce benim verdiğim bilgiyi burada da tekrar etmiş arkadaşlar. Kombinasyonu biz permütasyon cinsinden de yazabiliriz. Yani n'i geriye doğru R tane aç, açtığın kadar faktöriyele böl. Şimdi sorulara bakalım. Bakın burada.
Aşağıdaki ifadelerin eşitlerini bulalım demiş. Sonunda sıra sizde kısmına gelmiş. Gelin ilk önce çözümlü soruları birlikte çözelim. Çözümlerini inceleyelim. Sonra da sıra sizde kısımlarını birlikte işleyelim. 10'un üçlü kombinasyonu demek. Formülde yerine döktüğümüzde 10 faktöriyel bölü 10 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Diğer bir yolla 10'un üçlü kombinasyonu neye eşittir? 10'un üçlü permütasyonu bölü 3 faktöriyel demektir. Üçlü permütasyon neydi? Kısa yoldan 10'dan geriye 3 tane aç. 10, 9, 8 bölü 3 faktöriyel. Açtığın kadar faktöriyele bölüyorsun. Çarpı 1. Çarptım 3, çarptım 4, hesapladım 120. Yine aynı sonucu buluyorsunuz. 15'in üçlü kombinasyonu bölü 15'in 12'li kombinasyonu demiş arkadaşlar. Formülde yerine yazdınız, 1 buldunuz. Açarsak ne olur? Kombinasyon şöyle yapalım. İlk önce şu kısmı silelim. Şuraya geniş geniş hepsini yazalım. Ben diğer bir yoldan permütasyon yoluyla yapacağım. 15'in üçlü permütasyonu bölü 3 faktöriyel bölü 15'in 12'li permütasyonu bölü 12 faktöriyel. Bunlar da işlemleri açtığınız zaman cevabı 1 olarak bulacaksınız. Şimdi biz sıra size sorularını birlikte çözelim isterseniz arkadaşlar. Biraz daha tahtamızı yukarı çekelim. Aşağıdaki ifadelerin eşitlerini bulun demiş. Hemen yapalım A şıkkını. Kırmızıyla çözelim. Bu nedir? 12'nin dörtlü permütasyonu bölü 4 faktöriyel. Tamam, yerine yazalım. 12'den geriye 4 tane açıyorum. Bölü 4 faktöriyele bölüyorum. 4, 3, 12 birbirini götürdü. 2 ile 10'u sadeleştirdim. 5, 55 çarpı 9. 55 ile de 9'u çarptığınız zaman arkadaşlar 5, 495 şeklinde yazabilirsiniz. B şıkkını çözelim. Onu da farklı bir renk kullanalım isterseniz. Maviyle yazalım. 9'un ikili kombinasyonu demiş. Ne yapıyordum? 9'dan geriye 2 tane açıyorum. Açtığım kadar faktöriyele bölüyorum. Bölü 7'den geriye 3 tane açıyorum. Açtığım kadar faktöriyele bölüyorum. 2, 8 sadeleştirdim. 3 kere 2, 6 sadeleştirdim. Yukarıda 4 çarpı 9 çarpı 4'ten 36 kaldı. Aşağıda 7 çarpı 5'ten 35 kaldı. 36 bölü 35 şeklinde kısaca yazabilirim. Şimdi geldim 21. örneğimize. Kitaptaki 21. örneğimiz ama bizim için 3. örneğimiz şeklinde devam edebiliriz. 3 çarpı n-1'in ikilisi eşittir n'in n-3'lü kombinasyonuna demiş. N'in değerini bulunuz. Şimdi kombinasyonlar açalım. 3 çarpı dışarıda dursun. Maviyle yazalım. N-1 faktöriyel bölü n-1 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Burada n-1 faktöriyel, aşağıda n-3 faktöriyel, yanında çarpı 2 faktöriyel eşittir. Şimdi n'in n-3'lü kombinasyonunu açalım. Yukarıda kendisi, aşağıda farkı n eksi n-3 faktöriyel çarpı n-3 faktöriyel. Burada n'ler birbirini götürdü. N-3 faktöriyeller karşılıklı gitti. N-1 faktöriyeller karşılıklı gitti arkadaşlar. Şurada 2 faktöriyelle 3 faktöriyeli açtığımızda 2 çarpı 1. Burada da 3 çarpı 2 çarpı 1. 2 çarpı 1'lerle birbirini götürdü. Bir tek 3 kaldı. İçler dışlar yaptığımızda şeklinde bir ifade kalıyor elimizde. İçler dışlar yaptığımızda n eşittir 9 olarak bulunuyor. Şimdi diğer soruya biz bakalım birlikte sizinle. Onu da kırmızıyla yapalım. N'in ikili kombinasyonu demiş. 2 çarpı, ben bunu permütasyona çevirerek açacağım. N'den geriye 2 tane açıyorum. Açtığım kadar faktöriyele bölüyorum. Eşittir. N'in birli kombinasyonu demiş. Bir tane açıyorum. 1 faktöriyelde 1'e eşit olduğu için tekrar yazmama gerek yok arkadaşlar. Bunlar birbirini sadeleştirdi. Bunlar birbirini sadeleştirdi. N eksi 1 eşittir 1 ise n eşittir 2 şeklinde çözümümü buluyorum arkadaşlar. Şimdi gelmiş temel özelliklerimize. Diyor ki bize n'in R'li kombinasyonu n'in n eksi R'li kombinasyonuna eşittir. Yani bir kombinasyonda eğer şöyle diyelim, bir n'in ikili kombinasyonu herhangi iki farklı sayıdaki kombinasyon değeri birbirine eşitse arkadaşlar bu alttakilerin toplamı n'e eşittir. Yani şöyle şuradaki örneğimize veya şuradaki örneğimize bakaraktan n'in diyelim ki n demeyelim de 8'in üçlü kombinasyonu eşittir. 8'den 3'ü çıkarın 5.
8'in 5'li kombinasyonu. Bakın 3 ile 5'in toplamı 8'i verecek. Veya 12'nin ikili kombinasyonu eşittir. 12'den 2'yi çıkaralım 10. Veya 2'yi 12'ye tamamlamak için kaç eklemem lazım? 10. 12'nin 10'lu kombinasyonuna eşittir arkadaşlar. Yani bir n ifadesini herhangi bir kombinasyonuna alıyorsanız n'den bu alttaki sayıyı çıkarttığımda karşıdaki ifadenin kombinasyonları birbirine eşit olacak. Diğer bir temel özelliğimiz, bunu farklı bir renkle gösterelim isterseniz. Bir n sayısının bütün kombinasyonlarının sayısı 2 üzeri n'dir arkadaşlar. Yani aslında sorunun başında, konunun başında demiştik ki hani kombinasyon tanımlarken alt kümelerinin sayısı diye. Biz bir kümenin alt küme sayısını hesaplarken 2 üzeri n ile hesaplıyorduk. Mesela 3 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 3'ten 8. 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 5'ten 32. Kombinasyon da bir alt küme sayısı hesaplama olduğundan dolayı o zaman diyorum ki ben bütün alt kümelerinin, yani bir sayının bütün kombinasyonlarının toplamı 2 üzeri n'e eşittir. Şimdi burada özel olarak şunu söyleyebiliriz. Daha sonraki özelliklerimize geliyor ama biz tekrar edelim. Sıfırlı kombinasyon 1'e eşittir. Neden? Dedik ki kombinasyon alt kümedir diye. Boş kümede bütün kümelerin alt kümesidir. Sıfırlı kombinasyon demek ne demek? Hiç seçim yapma demek. Yani hiç eleman yok demek. Hiç eleman olmaması demek boş küme demek. Boş kümede bütün kümelerin alt kümesi olduğundan dolayı her kümede bir tane boş küme alt küme olarak bulunmak zorunda olduğundan dolayı bütün sayıların sıfırlı kombinasyonu 1'e eşittir. N'in birlisi demiş. N'in birlisi n'e eşittir arkadaşlar. N'in n'lisi de 1'e eşittir. Neden n'in birlisi n'e eşittir? 5 elemanlı bir küme düşünün. Bir elemanlı kümelerini alacaksınız, alt kümelerini alacaksınız. 5 tane eleman var. Her biri bir küme oluşturacak. Eleman sayısı kaç ise bir elemanlı alt kümelerinin sayısı da o kadardır. N'in n'lisi kendisine eşit olan bir alt kümesi olması lazım. O zaman kendisi olacak. Kendisi kendisinin alt kümesi ise kendisinden de bir tane olduğuna göre o zaman n'in n'li kombinasyonu, yani n elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı 1'e eşit arkadaşlar. Şu 3 tane kuralımıza dikkat edelim. Bunları tekrar edecekler. Sıfırlı kombinasyon 1'e eşittir. Birli kombinasyonu kendisine eşittir. N'li kombinasyonu yine 1'e eşittir. Şimdi aşağıdaki örneğimizde Bütün kombinasyonların sayısının 2 üzeri n'e eşit olduğunu göstermiş. Bakın arkadaşlar, burada bize az önceki sorumuzu vermiş. N'in n'lisi 1'e eşit, n'in sıfırlısı 1'e eşit, n'in n-1'lisi n'e eşit. Neden? Çünkü n-1 ile neyi toplarsam n yapacak? Alttakilerin toplamının üstü verdiği zaman bunlar birbirine eşit oluyordu. 1'i eklersem arkadaşlar o halde bununla bu birbirine eşit. Şimdi demiş ki bütün kombinasyonların toplamının 2 üzeri n olduğunu gösterelim demiş. Gösterelim. Şimdi n elemanlı bir küme düşünün. A kümesinin benim n tane elemanı olsun. Bu elemanlarıma da x1, x2, x3, x4 nokta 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 xn dedim. Şimdi her bir elemanın kümede olup olmama durumunu inceleyeceğim. Olması veya olmaması. Her koşulda iki farklı durum var. İki farklı durum var, iki farklı durum var, iki farklı durum var. Biz hatırlıyorsanız sizinle en başında Volkan hocamızla toplama ve çarpma yoluyla sayma yapmıştık. Her birinden iki tane durum var. 2, 2, 2 nokta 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 geliyor. N tane eleman varsa elimde o zaman n tane 2'yi çarpım şeklinde toparlayacağım. N tane 2'nin çarpılması demek 2 üzeri n demek. Demek ki alt küme sayısı 2 üzeri n şeklinde hesaplanabilir. Geldim diğer sorumuza. Kümesinin A eşittir 0, 2, 4, 6, 8 kümesinin en az 4 elemanlı. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda en az, en çok kelimelerine dikkat edeceğiz. En az 4 elemanlı diyorsa bu 4 elemanlı da olabilir. Küme sayısı kaç? Eleman sayısı pardon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 elemanlı da olabilir. O zaman 4 elemanlıları ve 5 elemanlıları alacağım. 5 tane eleman olduğuna göre elimde 5'in dörtlü kombinasyonu, yani alt küme demek kombinasyon demekti, artı 5'in beşlisi. Buradan da topladığımızda 5 artı 1'den eşittir 6 olur. En çok 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı demiş. Bakın şimdi en çok 2 diyorsa 2 olabilir. En çok dediği için geriye dönüyorum. 1 olabilir. Bir tane daha geriye dönüyorum. 0 olabilir. O zaman toparladığımızda işlemlerimizi 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi artı 5'in ikilisinden tek tek hesaplamaları yaptığımızda 16 şeklinde buluruz arkadaşlar. Şimdi gelelim sıra sizde sorumuza. Bu soruyu da çözeceğim. Bugünkü konumu burada bitireceğim. Diğer soru tarzlarımızda bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. En çok 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı. En çok 3 diyorsa o zaman 3'ten geriye düşeceğim. 3 elemanlı 2 elemanlı, 1 elemanlı ve 0 elemanlı. Topluyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elemanım var. 6'nın üçlüsü artı 6'nın ikilisi artı 6'nın birlisi artı 6'nın sıfırlısı. 6'nın üçlüsünü hesaplayalım. Alttaki kadar geriye doğru açıyorum. Açtığım kadar faktöriyele bölüyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1 artı. Alttaki kadar geriye açıyorum. Açtığım faktöriyele bölüyorum. Artı. Birli kombinasyonu demek kendisine eşit demekti. Sıfırlı kombinasyonu demek 1'e eşit demekti. Şu 6'lar birbirini götürdü. Şu 3 ile sadeleşti. 20 artı 15 artı 7 de buradan 35, 42 tane alt kümesi en çok 3 elemanlıdır arkadaşlar. Şimdi B şıkkına bakalım. Onu da farklı bir renkle yazalım. Kırmızıyla yazalım. En az 5 elemanlı. En az 5 diyorsam bunun zaten 6 tane elemanı vardı. Ya 5 elemanlı olacak ya da 6 elemanlı olacak. O halde ben 6'nın 5'lisi artı 6'nın 6'lısı şeklinde alacağım. 6'nın 5'lisi neye eşitti arkadaşlar? 5'e kaç eklersem 6 eder? 1 eklersem. Yani ben buradaki 6'nın 5'lisi yerine aslında 6'nın birlisi de yazabilirim. Birli kombinasyonu neye eşitti? Kendisine eşitti. 6 artı 6'nın altılısı. Kendisi kadar elemanın olması lazım. O zaman bir tek kendisi olduğuna göre bu küme 1. Topladım. 7 arkadaşlar. Bugünkü konumuzu burada bırakacağım. Bundan sonraki soru tarzlarının çözümüne bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.